Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir.
Merhaba. Merhaba canım.
Biraz yaprak saracağım ben bugün.
Sar gülüm gel.
Saralım güzelce.
Gel ben çekeyim sen sar.
Hem çayımızı içelim hem saralım.
Evet.
Arkadaşlar bu köyüm, köyümüzün yaprağı çok güzel çıktı. Böyle ucunu alıyorum böyle. Böyle arkadaşlar güzelce sarıyorum. Biraz sardım arkadaşlar bugün. Ha, hava da soğuktu, pek bir yere çıkamadım da. Oturdum sardım. Gelen giden oluyor. Torunlar falan geliyor. Onlar seviyorlar. Muharrem Efendi de seviyor yaprağı. Bazen hanım yaprak yok mu diyor. Pişir de yiyelim diyor. Yufkayla çok seviyor. Öyle değil mi Muharrem?
Evet.
İnce ince saracağım şimdi bunları güzelce arkadaşlar.
Özeni özeni sararsın artık.
Aynen. Güzel güzel saracağım. Gelen giden de olunca yeriz. Belki kızım gelir. Böyle. Ben böyle sarıyorum arkadaşlar. Yaprağım bu sene çok güzel çıktı gene. Toplayıp bastığımız yaprak çok güzel çıktı Muharrem.
Evet, asma yaprakları bu.
Evet, asmamızın yaprakları. Şimdi kurumuş, hiç kalmamış şimdi. Üzümlerin yarısını kuşlar yemiş. Böyle. Böyle. Hepsini aynı boy. Güzel güzel sarmaya çalışacağım arkadaşlar. İçini çok güzel yaptım. Dereotu, maydanoz, bol soğanla doğradım, içini yaptım. Sabahleyin iyi oldu. Onları yaptım güzelce. Dedim otururken de yaprağımı sarayım güzelce dedim. Güzel oluyor mu?
Çok güzel, kalem gibi.
Kalem gibi sarıyor mu?
Ben şöyle yakından bir bakayım ha şöyle.
Evet.
Evet, çok güzel.
Mert de çok seviyor. Melis de. Değil mi? Yiyorlar kitir kitir. Seviyorlar. Muharrem o kalpli olan yaprak o kadar yumuşacık, o kadar güzel ki ha bunun içinde var.
Ondan çoğaltayım.
Sardım biraz. O kadar güzel oldu ki.
Ondan çoğaltayım ben.
Biraz siyah duruyor ama o da şeyinden herhalde, yaprağından.
Ha, yeşil yaprağı mı diyorsun sen?
Aynen aynen, kalpli kalpli var ya hani.
Evet, evet, evet.
O incecik olan.
Evet.
Yumuşacık bir de güzel oluyor ki pamuk gibi.
Pamuk gibi. Tamam, ondan çoğaltayım diyorum. Sen istemiyordun.
Niye istemiyorum? Ne zaman dedim istemiyorum diye.
Tamam, ben ondan çoğaltacağım.
Aynen.
Rengi de güzel. Yeşil yeşil.
O daha yeşil. Bu biraz sarı duruyor.
Evet.
O yaprak daha yemyeşil böyle. Böyle. Şöyle uçlarını birleyip bunun makinesi de varmış aslında, var aslında da onu hiç kullanmadık.
Var kö ben köye götürdüm onu. Sen kullanmadın.
Baksana. Ama ben elimde sarıyorum, seviyorum elimde sarmayı.
Onun kenarlarını koyuyorsun, yitiveriyorsun, pıt diye düşürüyor bir tarafından.
O, o da güzel oluyor da ben elimle de aynen o şekilde sarıyorum bak.
Hı hı.
Hiç şeye gerek yok.
Hı hı.
Şöyle <clears throat> şu sardıklarımı da çıkarayım da böyle böyle sardım arkadaşlar. İki poşet. Bir tane de yarım poşete koyacağım şimdi. Bugün bayağı uğraştım bu yaprakla. Şu da yarım, şimdi buna koyacağım.
Çok güzel.
Güzel görünüyor mu?
Evet, bir de net yüksekten alayım ben.
Şey, somonu
Şöyle.
somonu e, çocuklara pişirmiştim işte.
Hı hı.
E, yaprağım kalmamıştı, iyi oldu. Bugün dedim sarayım. Misafir falan gelir, kızım gelir, çocuklar gelir. Değil mi?
Hı hı.
Sen ne yaptın bugün?
Ben de e, torunların yanına gittim. Torunları sevdim.
Hı hı. Caner işini halledebilmiş mi o işlerini?
Evet.
Cansu mutlu olmuştur o zaman.
Hı hı.
Hmm.
Dünür de gelmiş öyle mi? Ben Dünür'ün geldiğini bilmediydim.
Hı hı.
Bilemediydim. Demek ki o da geldi kızını duyunca.
Hı hı.
İyi yapmış, ne yapsın o da. Torununu sevmiştir.
Torununu sevmiş.
Hmm. Kız da alışmıştır. Anneanne anneanne diyor mu acaba?
Diyor diyor.
Öyle mi?
Diyor diyor.
Ee, gördükçe. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle yaprak sarıyorum böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.